Alışveriş derken tasarruftan bahsedeceğiz. Çünkü alışveriş yaparken devreye özentilerimiz giriyor. Özentilerimiz girince ihtiyacımız olmadığı halde kendimizi tatmin etmek için alışveriş yapıyoruz. Biz birinde bir şey görünce mutlaka bunu almalıyım diye onu almaya çalışırız. Bir defa ihtiyacımız yoksa aldığımız her şey bizim için israftır. Çünkü alırız, bir tarafa koyarız. Bir bakarız ki aradan aylar geçmiş, aldığımız ürünü kullanmamışız. Bizim için önemli olan masraftır, israf değil. Masraf yerli yerinde harcamak, israf boş yere harcamaktır. Alacağımız her üründe araştırarak, sorarak, kalitesine bakarak tasarrufumuzu gerçekleştirelim. Kendimize lazım olan eşyaları, ürünleri alırken bu benim ihtiyacım mı, değil mi? Ben bunu kullanırken bana tasarruf sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Yoksa ben özendiğim için mi alışveriş yapıyorum? Bu hafta lütfen buna dikkat edelim. İsraf değil, masraf kısmına geçelim.